Bir araç karantina bölgesine yaklaşır ve personel hemen aracı dezenfekte eder. Sürücü neler olduğunu sorar ve görevli küçük bir sızıntı olduğunu ancak büyük bir sorun olmadığını söyler. Su'nun doğum günüdür ve annesini görmek için babası Sok-woo ile Busan'a gidiyorlardır. Trene binerler ve tren kalkmadan önce yaralı bir kız trene biner. Garip bir adam trene binmiştir ve bir süredir banyodan çıkmıyordur. Adam herkesin öldüğünden bahseder ama görevli adamı banyodan çıkmaya ikna etmeye çalışır. Sok-woo uykudan uyanır ve Su'nun kaybolduğunu fark eder. Sok-woo'nun asistanı ülke çapında bir şeyler olduğunu ve kaos çıktığını söyler. Yaralı kız tamamen zombiye dönmüştür ve görevliye saldırır. Daha sonra beyzbol takımı saldırıya uğrar ve görevli herkesin diğer vagonlara koşmasını söyler. Sok-woo kızını arıyordur ve görevlinin zombi tarafından ısırıldığını görür. Su'un babasının arkasında belirir ve Sok-woo onu kucaklayıp kaçmaya başlar. Sangwa hamile karısını bekliyordur ve bir kadının saldırıya uğradığını görünce yardım etmeye çalışır.